Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Can İlgezdi. Sakal içeriklerine arkadaşlar her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar sizlere sakal tipleri göstereceğim. Tek tek sakal tipleri göstereceğim. Kiminin bıyığı var, kiminin sakalı var, kiminin bıyık ve sakalı var ama çene bölgesi çok kötü. Kiminin boşlukları var. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Bu sakal tiplerinden hangisi sizin sakal tipiniz bulacaksınız? Ve ne yapmanız gerekiyor onları teker teker söyleyeceğim. Bu video arkadaşlar gerçekten de sakal sorununuzdan kurtulmanız için çok etkili bir video olacak. Sakal çıkartmak için arkadaşlar sakal doktoru yok. E, piyasada çok fazla insanlar birbirlerini kandırıyorlar. Bu konuyla ilgili aslında bu konu çok önemli bir konu aslında sakal, ama bunun ne bir doktoru var, ne bir etkili ürünleri var, ne bir yani hiçbir şey yok. Günümüzde sadece geçenlerde bir takipçim en son abi ben dayanamadım işte sakal ektirdim dedi. Yani o seviyeye kadar arkadaşlar gidebiliyor. Ne yazık ki doğru ürünleri ve doğru yapacağımız şeyleri, yöntemleri bilmediğimiz için e, çok fazla gidiyor. İşte arkadaşlar benim zaten eğlence kanalı olsam ya da farklı bir içerikte bir üretici olsam zaten iki yılda şu an çok e, yani öyle şey yapmayayım da yine bir şu an otuz kırk bin aboneyi görmüştüm ve güzel de bir gelirim vardı. Ama ben bu alanı seçtim. Çünkü bu alanda bir eksik vardı arkadaşlar. Ürünler, çıkan ürünler e, çok fazla insanları aydınlatmıyordu. Biz dediğim gibi önerdiğimiz ürünlerle beraber insanları da bilgilendirerek, yani bir ürün çıkarttıktan sonra bu ürün işte işe yarıyor al kullan dem- demiyoruz mesela. Bu ürün piyasaya çıkmış. Alıyoruz, inceliyoruz. Kendim deniyorum zaten. Ondan sonra diyorum ki arkadaşlar bakın benim gelişimlerim bu. Ee, isterseniz alıp kullanabilirsiniz. Neden işe yaradığı hakkında da arkadaşlar bilimsel kanıtları da var. Buyurun bakabilirsiniz ki zaten siz de duymuş oluyorsunuz zaten onları. Buyurun kullanabilirsiniz diyoruz. Yani arkadaşlar bizim başka sakal içerikleri çeken ya da farklı e, markalardan farkımız bizim bir tane ürünü bulup denememiz, ayrıca değişimleri kaydetmemiz ve üstüne de arkadaşlar insanları bilgilendirmemiz değil. O yüzden arkadaşlar zaten şu an e, YouTube'da da e, bunun ekmeklerini yavaşça almaya e, başlıyoruz. İşte izlenmelerimiz yükseliyor vesaire. Yani siz de bana destek vermek için arkadaşlar bu zorlu alanda bana destek vermek için e, abone olmayı ve videolarımın hepsini beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız da mükemmel olur. Şimdi daha yine videonun başında söylemiştim. Sakal tiplerini arkadaşlar sizlere göstereceğim. Bu sakal tiplerini arkadaşlar illaki sizin sakalınız içlerinde ya da benzeri kesinlikle vardır.
E, ne yapmanız gerektiğini hepsini söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar bu yolculukta, sakal çıkartma yolculuğunda bizim yanımızda olacak iki tane ürünümüz var. Aslında üç tane var ama ben iki tanesini bu videoda göstereceğim. Çünkü bir tanesini sürekli göstermiştim. Birincisi arkadaşlar Brada Full. İçerisinde arkadaşlar çok popüler olan yılan yağı var. İçerisinde arkadaşlar E vitamini içeren doğal yağlar var. Tekrardan göstereyim. Brada Full. Hem sakal çıkartmak hem de gürleştirmeye yarıyor. Tek kutu Brada Full. Şöyle göstereyim. Diğer ürünümüz arkadaşlar Brada. Bu da tamamen arkadaşlar içerisinde doğal yağlar var. E vitamini deposu diyebiliriz. Badem yağı, Hint yağı, ceviz yağı gibi e, güzel ve etkili yağlar var. E, bunların tabi e, şöyle yorumlar da geliyor. İşte ben aktarcıya gitsem bu yağları yaptırsam vesaire. Arkadaşlar bu mümkün değil. Bu ürünlerin, bu yağların arkadaşlar hepsini içine atıp işte karıştırıp e, kür elde edilip edilip işte bu şişin içerisine doldurulmuyor. Bunlar arkadaşlar tamamen oran oran e, alıyor. Badem yağından şu kadar koyuluyor. Hint yağından şu kadar koyuluyor ve kombin yapılıyor ve bu arkadaşlar profesyonel bir şekilde yapılmak zorunda. Yani sizin e, alıp içine döküp karıştırdığınız şeyler size bırakın fayda sağlamaya, zarar dahi verebilir. Neyse çok uzatmayayım. Dediğim gibi arkadaşlar gösterdiğim bu iki ürün, e, şöyle göstereyim. Şöyle iki ürün bize yardımcı olacak. Sabahları bunu kullanacağız. yedi sekiz damla. Akşamları ya da geceleri de arkadaşlar yedi sekiz damla Brada Full kullanacağız. E, bu iki ürün şöyle göstereyim. Bunların yanında arkadaşlar Brada şey, bunların yanlarında arkadaşlar Black Marble'da vardı. Tüm videolarını şu zamana kadar gösterdim. E, artık Brada Full dediğim gibi e, hani yılan yağı ve badem yağı, yani bunun da içerdiği için ve yılan yağını içerdiği için e, artık Black Marble arkadaşlar göstermiyorum. E, yani tercih sizin. İsterseniz bu ikisini kullanırsınız. İsterseniz bu ve Black Marble kullanırsınız. Arkadaşlar hani biliyorsun Black Marble ve Brada'yı set kullanan arkadaşlarımız var. Ama benim arkadaşlar Brada Full çıktıktan sonra fark ediyorsunuz Black Marble biraz daha şey yaptım. Nasıl diyeyim? Hani Brada Full çıktıktan sonra arkadaşlar Black Marble biraz daha hani gözümden düştü. Çünkü Brada Full çok iyi. Hani kullandığınızda mesela fark edeceksiniz. Mesela Black Marble'da biraz daha arkadaşlar kıvamı biraz daha inceydi. Mesela buna baktığınızda, çünkü hani ekstra da Brada'nın içeriği de olduğu için bunda. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim size. Hani kıvamı, hani bu kadar ne kadar göstereceksem de. Arkadaşlar kıvamı biraz daha yani yani şöyle göstereyim. Bakın. Kıvamı biraz daha yoğun.
Hani zaten kullanan arkadaşlarımız şu olmuştur. Zaten kullanan arkadaşlarımız arkadaşlar fark etmiştir. Bunun yoğun olması arkadaşlar biraz daha hani hoşuma gitti benim. E, o yüzden Brada Full, Brada Full arkadaşlar iki üç basamak arkadaşlar. Hem de Brada'yı da içeri, içerdiği için iki üç basamak e, önde oldu. O yüzden diyorum hani Brada ve Black Marble kullanabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Çünkü her zaman zaten o şekilde ilerliyorduk. Ama Brada Full çıktıktan sonra Brada Full ve Brada kullanmanız en üst seviye olur. Şimdi birinci sakal tipimize bakıyoruz. Siz de fotoğrafa bakın. Şimdi arkadaşlar bu sakal tipini biraz yorumlamaya çalışayım. Bıyık gerçekten de iyi. Hatta şu an benim bıyığımdan daha iyi fazla. E, çene kısmında da e, bakıyoruz. Çene kısmında da hani alt bölgesinde, yani şuralarda yok ama şu bölgede bir e, başlamış sakal çıkmaya başlamış. E, ama gel gör ki sakal bölgeleri hüsran. E, şuralarda biraz işte yan yana beş altı tane çıkmış. Büyük bir boşluk var. Altta da biraz iki üç tane beş altı tane daha çıkmış. Ee, boşlukları var. En zor kapanan bölge arkadaşlar şu yanlar. Çok zor kapanıyor. Şu yanların çok zor kapanması. Ve sakallar arkadaşlar en çok zor olan yer de şuralar. Özellikle şuralar. Baktığımız sakalları zaten hani şey olanlar şu altlarda olur. Buralarda sak- sakal olmaz. Şu bölgeler arkadaşlar inanılmaz zordur. Ee, yani dediğim gibi ibik tarafı baya baya zordur. Söyleyeyim. Şimdi ee, sakallarda şunu görürüz. Bir kişinin ya bıyık ya çene çıkar. İlk çıkışı bu öyledir. Kiminin bıyık çene olmaz, sakalları olur. Yani şu soldan ve sağdan başlar. Bu şekilde. Ben genelde şunu söylüyorum aslında, hani benim tezim şöyle. Bıyık ve çene çıkan kişilerde sakal çıkması daha kolay. Ama ilk sakal çıkan kişilerde bıyık ve çene çıkması çok zor. Mesela benim sakal tipim nasıldı? Benim arkadaşlar sakallarım vardı. Yani şu sakallarım başlamıştı. Bıyığım zaten hiç yoktu. Bu ürünlerle biraz hani en azından adam seviyesine getirebildik. Biraz hani sakallar yine bir e, normal duruyor. Yani çok boşluk durmuyor. Dediğim gibi ben bu kanıdaydım. on yedi ve yirmi üç yirmi dört yaşlarındaysanız Bu şekilde arkadaşlar bir sakalınız varsa Brada ve Brada Full, yani bu iki ürün daha yine göstermiştim, şimdi tekrar göstermeyeyim. Brada ve Brada Full zamanla işe yarayacaktır arkadaşlar. İlk önce nasıl başlayacak? İlk önce arkadaşlar bu sağda çıkan sağda çıkan tek tek kılların arkadaşlar gürleşmesini sağlayacak. Boşluk olan beyaz tüylerin kıla dönüşmesini sağlayacak. Yani hem kök artışı yapacak hem de arkadaşlar olan e, kılları, tüyleri kıla çevirmeye çalışacak. Yani sakalları gürleştirmeye çalışacak. Arkadaşlar ikinci fotoğrafımızı aslında benim şu an büyük ihtimal izleyen arkadaşlarımızın çoğu bu sakalda, ben inanıyorum. Çoğu bence bu sakalda. Şimdi bıyık kısmı ideal. Çene altı var. Yine her zaman söylediğim gibi şu üst zor olan bölgeler arkadaşlar. Şu zor olan bölgeler yok. Ee, onun altı var. Sanırım bunun çene altı da büyük ihtimalle boş. Çünkü burada bir boşluğu var. Ee, yanlarda arkadaşlar hafif hafif var. İşte ee, bölge bölge var. Boşlukları çok fazla var. Aslında baktığımızda alttan e, şu taraflara doğru var bir oluşum. Hani sakal oluşum var ama sakalların kesinlikle gürleşmesi lazım. Ee, ama şu var. İbik ve bıyık tarafı arkadaşlar gerçekten de arkadaşı kurtarıyor. Çünkü dediğim daha yeni söylemiştim. Çok zor olan bir bölge. Hani sakal olarak baktığımız zaman en zor bölge olarak şunu o ilan edeyim mesela. ikide arkadaşlar bıyık, üçte ibik diyebilirim. Bunun arkadaşlar üç zor olan elementten iki tanesi var. Bize kalıyor arkadaşlar olan sakalı gürleştirmek ve sıklaştırmak. Yani bu Brada Full ve Brada'nın kullanımında, yani göstermeden edemiyorum. E, şu iki ürün arkadaşlar kullanımında e, gerçekten de bu arkadaşımız en büyük katkıyı alır. E, çünkü zor olan bir yeri yok. E, sakalları da çıkmış aslında, bıyıkları da çıkmış, ibiği de çıkmış, çene kısmı da çıkmış aslında. Ama dediğim gibi arkadaşlar düzensiz çıkmış. Yani tek tük tek tük çıkmış. E, bu şekilde ama dediğim gibi e, çok kısa bir zamanda güzel bir seviye alır ve o kısa zamanda aldığı seviye arkadaşlar yetmez ve daha da iyi olacak derse de arkadaşlar çok uzun süre mesela e, süreci sonuna kadar getirirse de çok iyi bir sakal olur. E, yani bu sağlam bir sakal arkadaşlar. O yüzden hani bu şekilde sakalınız varsa umutlanın. Kesinlikle umutlanmakta da haklısınız. Evet arkadaşlar diğer bir sakalımız.
Bu sakalın aslında arkadaşlar en büyük sıkıntısı şu bölgenin dönmesi arkadaşlar. Bakın e, baktığınızda görmüşsünüzdür zaten. E, dönmesi. Şu ortada boşluk var. Yani şurası çok çıkmış. Şu altı çok çıkmış ama şu orta tarafta bir dönme var ve ortada inanılmaz zor bir hale gelmiş. Ama e, dediğim gibi bu arkadaşlarımıza benim arkadaşlar tavsiyem e, kesinlikle sakallarınız güzel gözükmüyorsa kesin kullanın arkadaşlar. Biliyorum hani bazı insanlar çok kötü geliyordur sakal kesmek. Bana da çok, kendim çok kötü hissediyorum. Direkt gıdık falan çıkıyor. E, ama bu şekilde arkadaşlar dolaş, dolaşmaktansa sakalınız arkadaşlar tertemiz böyle jilet gibi olması çok güzel olur. E, zor bir sakal tipi. Bak, birincisi bu sakalda eşitsizlik var. Yani çok fazla dile getirmek istemiyorum ama birincisi bu, şak, bu sakalda eşitsizlik var. Olmayan bölge sıfır, çıkan bölge çok gür. Yani bunu da o boşluğun e, diğer taraflara alışması gerekiyor. Yani o boşluğun arkadaşlar dolması gerekiyor. E, yan taraflar çok gür. Biraz zor. E, ama dediğim gibi bak, kesip kullanmanız gerekiyor. Burada ve burada full etki eder mi? Eder. Ama sürecin sürece yaklaşması lazım ya da süreci bitirmesi gerekiyor. Evet. E, arkadaşlar bu yani artık bunda bir ufak ufak dokunuşlar yapacaksın bu sakala. E, çünkü sakal bölgesinde çıkmaya başlamış. Boşluklar var ama daha yenikinden farkı nedir biliyor musunuz? O boşluklarda ufak ufak arkadaşlar tüyler, kıllanmalar başlamış. Ama sen hani o telefonu yakından götür, orada bayağı bir siyah siyah kıllar vardır. O yüzden hani bu arkadaşın diğerkinden daha da çok büyük farkı var. Ee, bıyık kısmı eh diyebiliriz. Çene kısmı arkadaşlar zaten benim gibi başlamış hani böyle bayağı koyup gitmeye. Ee, boşlukları var. Aynen boşlukları var. Ama burada ve burada full için güzel bir sakal tipi. Yani kullandığında etki almaya direktman başlar. Çünkü pek bir zorluğu yok yani bu sakal tipinde. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar burada e, olan bölge yine de daha önce örnekteki gibi aslında olan bölgede çok fazla var. E, Ama şu var. Mesela bakın sakal şuradan başlar ve şöyle devam eder. Ya da şuradan başlar, şu kadar devam eder. Bu sizin isteğinize de göre değişir. Yani siz şu şekilde istiyorsanız buraları keser, kesersiniz, bu şekilde ilerler. Ama sıkıntı yok diyorsanız bu şekilde de gider. Yani şu şekilde de olur, bilmiyorum. Yani benim sakal hizam arkadaşlar bana göre normal. Yani ben çok fazla yanaklarımda çok fazla çıkmasını istemiyorum. Bu arkadaşımızın da mesela sakal çıkar çıkmaz aşağı doğru gitmiş. Çünkü şöyle gitmiş bakın. Şu şekilde gitmiş. Neden? Çünkü buralarında çıkmıyor. Yani e, yanak bölgelerinin özellikle çıkması gerekiyor. E, bu taraflarda boşluğunun dolması gerekiyor. Ama hani çok imkansız bir sakal tipi değil. E, dışarıdan da baktığınız zaman aslında da hani sakalı yok demezsiniz bu sakal tipine. Sakalı var dersiniz. Evet, geçiyoruz. Heh, geldik mükemmel bir sakal tipine. Gerçekten de yani bana bazen atıyorlar. Abi diyorlar hani sakallarıma bakar mısın falan. Bakıyorum. Bu şekilde sakal atan adama gerçekten mutlu oluyorum. Neden? Çünkü süper. Yani bu adamın bir tek boşluğunun dolması lazım. Ve isterse de yani şu an yan tarafları da fena değil ama isterse de yan taraflarının gürleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ki her yerde zaten çıkmış. Ufak ufak aralarında boşluklar var. Ee, şu tarafını sadece şuradaki boşlukların dolması gerekiyor. Bıyık, çene çok iyi. Ee, bu sakal tipinde hiçbir şey yok. Burada ve burada full buna çok güzel etki eder ve istediği sakala da ulaşır. Şimdi arkadaşlar bu e, bir nevi benim sakal tipim. Yanlar gerçekten de gür. E, çene kısımlarında şu zor olan bölgelerde hafif hafif e, o üst kademeye doğru çıkmışlık var. E, boşlukları şu andaki boşluklarda hani benim şu an daha fazla boşluğum var. Gerçekten de iyi. Bıyık bölgesi çok ince. Yani daha yine söylemiştim gibi arkadaşlar sakalları bazı insanların, ben de bunun içerisindeyim, çok gür oluyor. Yani inanılmaz gür oluyor. Mesela şu çene kısmının mesela e, uzunluğuna bakın. Mesela bir sakal bu şekilde uzamaz arkadaşlar. Onu hani şey yapın. Eğer sakallar çok besliyse sakallar uzar. Mesela bir insanın şu sakal, şu şekilde sakalını bu kadar uzatması için Yıllarını vermesi lazım. Ama benim mesela nereden baksam buradan yani altı ay, yedi ay falandır yani. Hani jiletle kestiğim. Bu şekilde yani normalde mesela şu an videolarımı e, hızlı hızlı çektiğim için ve korona olduğu için de hani çok fazla sakallarımı gidip budamıyorum. Hatta şuralarda kıllar falan çıkıyor, kusura bakmayın. Bir de daha yeni yıkadım, biraz kabardı şuradaki şeyler. E, dediğim gibi arkadaşlar sakalların besli olan sakal çok uzar ve gür uzar arkadaşlar. Mesela bakın. Gür yani tok bir sakal. Ee, arkadaşımın da dediğim gibi sakal tarafları gür, çene kısmı ideal. Ama bıyık kısmında arkadaşlar gür olduğu zaman işlem bitiyor. Burada ve burada full etki baya baya eder. Çünkü zaten hiçbir şey yok. Bıyıkları gürleştirecek. Bu kadar. Evet arkadaşlar, e, yanlarını göremiyorum ama yanları büyük ihtimal eksik. E, çünkü bu sakal tipine sahip olduğu yanları çok iyi olan bir sakal tip şey olan e, tanımıyorum. E, çene kısmında bir tutam. Benim sakal gibi uzun ama bir tutamlık var. Yanlarında mesela çenenin yanlarında yok. Bir tutam sadece şuradaki bir boşluk var. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir tutam var. Ha, tuz. Adamı şöyle bak. Adamı tutsan çeksen böyle sakal yok. Onun gibi. Ee, bıyık kısımlarında oluşumlar var ama bıyığın ortası yok. Bıyık var ama şu yanları boş. Ee, yan tarafları, sakal yan tarafları boş. Yani zor bir sakal tipi. Ama dediğim gibi e, sürecin sonuna doğru ilerlerse eskiye göre güzel olur. Ama tabii daha yeni baktığımıza göre, ötekine baktığımıza göre ve ondan öncekine baktığımıza göre bu sakal tipi onlara göre kötü kaldı. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar. E, yaşınız ufak. Bu şekilde bu şekilde bir sakal tipiniz var. Dert etmeyin. E, zamanı da bırakmayın. E, zamanı arkadaşlar bırakmayın. Çünkü kimyasal sakal serumu e, önermiyorum zaten. Doğal sakal serumu öneriyorum ki zamanla zaten etki etsin ve ilerleyen sakal seviyelerinize katkı olsun diye. E, burada da arkadaşlar pek bir şey görmüyorum. Yanlarda alt, yani yanların alt taraflarına doğru bir oluşum var. Ama e, yanaklarda da arkadaşlar tek tük atmaya başlamış. E, burada ve burada full. Bunda da e, arkadaşlar çok fazla zorlanmaz. Ama yaşınız otuz, otuz iki, otuz beş ise bu şekilde sakalınız varsa biraz daha zor olabilir. Diğer fotoğraf. Evet arkadaşlar geçelim. Bu benim e, neredeyse e, ürünlere başlamadan önceki sakal seviyem.
Bir halat sanki bağlamışsınız. Bir halat alttan var. Yanaklarında sakalın yok. Bıyık seviyesi biraz e, seyrek gibi. Çene kısımları zor olan bölgelerde zaten yok. İbik biraz az falan filan. Yanak bölgelerinde de artması lazım. Ama altyapı sağlam olduğu için, yani sakal bölgeleri iyi olduğu için, şu alt tarafları sağlam olduğu için yanak kısmının artması zor ama imkansız değil. Bu da altyapı, o altyapıyı kullanarak arkadaşlar güzel bir seviye olabilir. Evet arkadaşlar, böyle arkadaşlarımız da var. Bıyık, zor olan bölge, e, çene kısmı, her şeyi sakallarında hani başlamış, hani şu soldan aşağı doğru hem yanak hem sakal bölgesine doğru başlamış ulaşmaya ama aralarında ufak ufak beyaz beyaz boşluklar var. Gerçekten de bu sıkıntısız bir sakal şeyi. Yani bu şekilde bir sakal sorununuz varsa sorun olarak bakmayın. Burada ve burada full çok kolay bir şekilde halledebilir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, ilerleyen zamanlarda daha da güzel videolar gelecek. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.